Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yalnız Kurt. Yani oyunda Mourinho ama kanal olarak Yalnız Kurt. Bugün arkadaşlar Zula'ya gelen büyük güncellemeyi detaylı olarak incelemesini yapacağız sizinle. Şöyle bir ana lobiden başlayalım dedik. Yani ana lobi, yani sunucu ekranı böyle. Sunucular 30'a kadar. Avrupa sunucusu var, Almanya. Buraya böyle girebiliyoruz yani. Ondan sonra yani burada Alman oyunculara göre gene bildiğiniz gibi şey var. Turnuva sunucusu var. Avrupa turnuva sunucusu. Pro var. 50'den P50'ye kadar. Ondan sonra ana ekran böyle. Hızlı başlatma ekranı böyle. Rekabet ekranını şöyle göstereyim böyle gördüğünüz gibi. Yani rekabet aslında ekranda değişen bir şey yok yani. Arkası falan böyle yani. Ondan sonra davet etme ekranı böyle değişti. Çantaya gelelim. Yani benim yani eskiden aslında hani daha böyle oyun hani şeydi. Nasıl diyeyim size, hani ikili bombaya basıyorsun artı 7 mesela, buna basıyorsun, ondan sonra silahlara şöyle bakıyorsun mesela, hani biraz daha oyunun aslında nasıl diyeyim tasarımını değiştirmişler. Hani ekran tasarımını değiştirmişler genelde yani, ama oynanış olarak hala aynı bir oyun aslında. Ondan sonra silah setleri böyle, ekstralar burada, karakterleri buradan böyle görebiliyorsun. Silahları böyle, uzatma ekranı işte böyle satın alabiliyorsun. Market böyle olmuş. Yani en büyük değişiklik bence kötü olarak yani benim nitelendireceğim yani şu profil ekranı olmuş. Yani bence yani burası kötü olmuş. Yani seviye ödülleri hani buraya basınca böyle atıyorum birinci seviye, 2 ve 4 seviye arası işte. Ondan sonra yeni level gelmiş bir de T diye T11, T12 falan filan. İşte 100'den 101'e kadar ödüller böyle falan filan yani burası böyle olmuş. Klan ekranı değişmiş. İstatistikler burada. Maçlar böyle. Biz son <laughs> zamanlarda maç atmadığımız için. Klan tarafı böyle olmuş. Jeton market hala aynı. Sadece tasarımı değişmiş. Yükseltme ekranında güzel değişiklik olmuş. Bak bu yükseltme yerini beğendim mesela. Max, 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 max. Yani benim çoğu şey yani mesela Fatih artı 7'ye bas diyorsun. Ben Fatih'i şu an mesela bak burada kobalt eksikliği var. Burada basamıyorum. Yani buraya birazcık daha aslında güzel olmuş yani. Hani biraz daha böyle hoş bir görüntü olmuş mesela burada. İşte Bora'yı yükseltebiliyorsun. UMP artı 6, artı 6, artı 6. Çoğu artı 6 zaten benim silahlarımın. Yani hani metal silahlarının çoğu hepsi artı, hatta çoğu değil hepsi artı 7. Ama meta olmayan silahların çoğu şey ne denir ona, artı 6 yani. Neyse hesap tanıtımı gibi bir şey oldu. AKS ondan sonra AKS mesela böyle oldu. Böyle olması daha güzel bence. Yani en azından böyle 2 saat indiriyorum mesela Z'ya tıklıyorsun, ZP'ye tıklıyorsun. Tabii onlarda da tıklıyorsun ama böyle daha bir düzenli bir ekran olmuş aslında baktığın zaman hani.
Ondan sonra HK böyle. Ayarlar değişiklik olmuş ayarlarda, ses falan filan. Yani bir tasarım, yani grafik tasarımı değişmiş. Zula Pass böyle olmuş. Ondan sonra başka göstermediğimiz Zula Pass görevleri. Yani benim arkadaş ekranı böyle işte, klan ekranı böyle. Yani benim mesaj ekranı böyle olmuş. Yani benim en çok yani sevmediğim özellik bu şey oldu. Nasıl derler onun adına? Ana ekran teması oldu yani. Hani profile giriyorsun ya böyle KD mesela 1.88 643 maç. Ne bileyim yani ama alışırız yani oyuna. Hani böyle sürekli değiştirmedikleri için oyun yani 5-6 yıldır hani böyle aynı grafik şey ekranı olduğu için tasarım olarak. Ondan dolayı mesela hani değişikliğe gitmek bilmiyorum yani ilk başta değişiklik her zaman iyidir yani ilk başta değişik olması tabii ki de iyidir. Sandık materyal açma böyle, sandık açma böyle olmuş. Atıyorum bir günlük şunu açalım mesela. Materyal verdi. En pahalısı hangisi 10 milyon veren? Heh, Kaos Destansı kası. Bakalım ne verecek? 10.000 XP verdi. Süper aralığı açalım. Böyle. Hemen desteleri de göstereyim. Oyun oynamayanlar için. Desteler de böyle. Kınaka mavi desen çıkarttık. Ya eskiden bence desteler daha güzeldi ya açılış ekranı. Ne bileyim şimdi böyle hani 115 horoz dürbün çıktı. İşte bilmem ne bilmem ne yani. Buradan böyle deste aça aça oyunu oynayanlar için gölgeye kabus desen falan filan. Yani oynanış olarak bir değişiklik yok. Yani şu karakterlerde ama ben şeyi beğenmedim ya. Bu güçlendirici getirmişler mesela atıyorum. Yani Kar 98'den adam tek yemiyor mesela. Ama gerçi onda ayağına vurduğumuz için birazcık şey olabilir. Mesela güçlendirici ne var? Hepsinde aynı mesela. C4 ses azaltıcı mesela. %30'a kadar. Scope hızı mesela. Bak bu scope hızı güzel mesela. Hani ama oyunu yani iyice pay to win artı pay to win'e götürmüş yani. Bu scope hızını düşürmüş işte. Flash etkisini mesela azaltıyor. Flash mesafesini arttırıyor. Sis mesafesini arttırıyor. Molotof'un hasarını düşürüyor. Bomba mesafesini arttırıyor. İşte ZP güçlendirici mantıklı bak. Mesela burada mesela ZP güçlendirici iyi mesela. C4 kurma saniyesini mesela eksi 15'e kadar düşürüyor mesela. C4'ü hızlı bir şekilde kurabiliyorsun. Sonra zıplamanı arttırabiliyorsun. İşte bomba hasarını %-20'ye kadar düşürebiliyorsun. Yani güçlendiriciler bilmiyorum ya. Hani ZP ile de alınabiliyor. Eyvallah ama hani mesela buna baktığın zaman bu ZP ile alınmıyor.
Telefon şöyle, telefonu sonra bakarız. Yani burası böyle olmuş arkadaşlar. Ondan sonra oyun içinde de zaten görmüşsünüzdür bir önceki videomdan ama yani ben bunun için bir maç daha atarım, hani bu videonun üstüne bir maç daha girer, hani videoda hem uzun olmuş olur hem de yani maç izlemiş olursunuz. O zaman maçta görüşmek üzere. Bye bye. Karşı kıyıcı karşı harbi kıyıcı bot oynaman lazım.
Yarram gibi. Karşı yarram gibi ben TK bile atarım.
<sighs> Kapı çıktı bir.
Bu ne lan?
Ay fena pik atıyorlar. Fenasal derecede pik atıyorlar.
Gördüm gördüm. Oğlum kapıdan yedi ölmedi.
Bomba atacaklar ha, site'de durmayın. Batu girme, Batu
Bak
Kapı var.
girme lan, girme lan Batu.
bak her yere atıyorlar.
Ha girmemişsin, tamam.
Beri oynuyorum oğlum.
Bak 4 oldu.
Sen kısa pus. 5 oldu tamam.
5 oldu. Sen burada mısın? Ben atlıyorum diğer tarafa gidiyorum.
Sen alta bak. Buraya bakıyorum. Güzel bir video, 10-0'lık bir galibiyet çıkartalım ya.
Sera asker karşıda yine. Burası aşağı koşuyor.
Nasıl?
Ya aşağı geri kaçtı.
Kaçar kaçar geri kaçacak.
Bemer bakan yok. Var mı burada?
Ben bakıyorum bakıyorum. Aa, B'ye bakan yok lan.
Sera asker bir önceki maçta da vardı hatırladın mı?
B
Sonra B'ye girmemiştir.
A var bir tane.
Ben de B'de var.
O Batı'nın oynayışa bak nasıl oynuyor nasıl oynuyor.
Alta bakan yok ha.
Yarrağı yo bizim adam bakıyor.
Baba baksana Arda. Arda bakıyor musun?
Bakıyor bizim adam vurur zaten gelirse. Hadi Batu, hadi Batu sen bir kişi daha vur. Escobar aşağı bak oğlum.
Gireyim mi?
Yok yok ne girme.
Yok yok girme.
Bir kişi kaldı.
Çamaşırda şeyde mavide. Salak girdi.
Bizim Escobar iyi.
Çünkü ölecek ama Batu.
Benim canım yok.
Koştu.
Koşuyor koşuyor koşuyor. Koştu lan.
Nereye koştu?
B koştu B.
10 saniye. 10 saniye. Ne yapacağım biliyor musun?
Koş koş vurursun.
Ölmeyeceksin. Sadece koşma efekti ver. Koşma efekti ver. Al solda adam. Heh site'da. Site'da.
Site'da lan bot, site'da
Amına koyayım.
Gladio kazandı.
lan.
Oğlum.
Niye bakıyorsun oğlum? Kurmuyordu ki zaten.
Zaten oraya bakıyordum amına koyayım.
Hayır infomu dinlese koşma efekti verecektin.
Bomba bölgelerini koru.
Zaten adam kuramadı lan bot.
Gitmeyecektin.
İlk eli verdik. İlk elin günah olmaz deyip hadi.
5 saniye vardı amına.
Ses kasamıyorum bu arada. Tek taraflı duyuyorum amına koyayım kulaklık.
Sen beni dinle, ananı sikim gitti.
Ya abi artı 4 artı 2 silahlar ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Kapı girdi Arda.
Orospu çocuğu. Canı yok. HS'de. Headshot'ta.
Bak bizim sol sılaya bak. Sol sılaya.
Girdi ki A'ya.
A'ya girdi adam.
Girebilir. Girebilir. Normal şeyler.
Site'da biri kısa tarafı var ha.
Gördün. Ne yapıyorsun ama?
BMR de var. BMR vardı. Site var. Bir köpek yapıyorlar, gösterme hiç.
Tamam.
Kısa da gördün.
Orospu çok vurdu.
Bekle bekle. Abi.
Yapma ananı sikim ya.
Gladio kazandı.
Maç gider.
O shift'le gittim ya, çok hataydı. Gitmez oğlum.
Bomba bölgelerini koru.
7-2 kapattık.
A'ya bir sokmasak ilk başta alırız aslında da.
Ya ben direkt bomba atacağım ya. Kısadan bomba atacağım.
Bombam yok benim. İşlemiyor.
Bahaneler geliyor bahane.
Kısa geldi, kısa var.
Ya yarram. Ne alaka ama?
Kısa var, kısa var, kısa var. Kısayı vurmanız lazım.
Öldü.
Bir tane daha vardı. O da öldü, tamam.
Kapı var. Canı çok az.
Bir kişi kaldı.
Tamam burada.
Zula kazandı.
<clears throat>
Bomba bölgelerini koru.
Adam akıllı bilgisayarım olsa var ya amına koyarım da.
Harbi diyorum ya. Alacağım amına koyayım. Alırsa Zula oynamam ki ama.
Arada alsana. Harbi ben bunu Valorant ya da CSGO oyna.
Ya Valorant oynarım ya Marvel'da rank basarım ama.
Kapı girdi.
Ya kanka. Ölmeyin lan.
Gri var.
Yarrağımın şeyine nasıl bomba atıyor adam?
Kısa yakın geçti. Kısa öldü, tam kısa yakın.
Aa, dur Amer'den çıkıyorum.
İki gri, iki gri, iki gri.
Tam kafadan.
Bir tane daha gri var. Birini vurdum.
Lan kör oldum kapı. Kapı gri. Gri. Yo Amer Amer.
Amer, Amer.
Gel lan kör Batu. Bu adam şeyde genelde sniper sniper.
Alt ya da B oynuyor. Aha B'de, B'de.
Çamaşırda yani. Çamaşırda adam B'de değil çamaşır.
Tam mavide yani.
Mavi aynen. Mavi de Batu. Batu mavi de Batu kapıda gelebilir.
Mavi mi? Amına koyayım. Mavi deyince birinci mavi anladım.
Lan aha, hala mavi. Mavi solda. Ha geçmedi.
Üstüne oyna, üstüne git, üstüne git.
Bura mı geldi?
B gidecek, üstüne git.
Adam şifre B'ye gidiyor harbi ya.
Koşayım mı?
Yok yok koşma.
Yok yok.
Sen shift'le git.
Atlamış olabilir bu arada.
Dümdüz shift'le gitmeye devam et full.
Büyük ihtimalle alt atlar.
Aha sağda gördün.
Aa orada. Çamaşır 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 çamaşır.
Çamaşır sağda. Git git shift'le gitmeye devam et.
Adaydı.
Git git git.
Geçti büyük ihtimalle.
Soluna bak da.
Sight'ta ya.
Ha sayda gelecek. Bekle bekle bekle. Sağda.
Bekle bekle.
Tamam. Vuruyor. Helal.
Ay kör oldum.
Zula kazandı.
Doğru alsaydın. <laughs>
Ya bir siktir git amına koyayım ya.
Bomba bölgelerini koru.
<sighs>
Adam liderle oynayamıyor dedim.
Ben...
Oynayamıyor zaten. Bala göte vuruyor. Kapı var bir tane.
Lider
Ananı sikim.
Tamam öldü kapı. Alt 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 alt.
Alt var.
BMR BMR Batu BMR.
BMR. BMR 2.
Biri gitti. Abi alt var çöp.
Amer 6. Amer 6. Ay BMR geçiyor bak.
Köpeğe gitti.
Önünde lan. Lan sisin içinde. Solda solda. Köprü altı köprü altı. Köprü altı.
Amına koyayım. Öldüm ki.
Bomba kuruldu.
Hadi bir mermi amına koyayım.
Bırak bırak onu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Kapı geldi. B1 diyor. Ne B1 ya adam?
Kurduyor oğlum adam.
Ne de yani B1 B. Ha çamaşır üstü.
Tek
Lan.
Üstün.
başınasın. İki kişi.
Çamaşırda da var. Yukarıda duruyor.
Üç kişi. Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Ne jilet gibi infolar veriyorum be.
Yukarıda duruyor.
Oradan kaçtı değil mi?
<laughs> İnfoya gel. Gitti.
Alırsın da. Neyse kill al bari.
Bomba gitti oğlum.
Hadi kill al artık.
Bomba gitti.
Tek mermi.
Gladio kazandı.
Biliyorum da yapacak bir şey yok abi.
Çok el verdik la.
Ama 6-3 6-3 kapatırız burayı.
Bomba bölgelerini koru.
Bizim iki asalak oynasa azıcık amına koyayım.
Girdi lan. 2 bomba da geldi daha. 3.
Alt geliyor.
Yo, hani. Smoke geldi de gelen yok. Oha lan daha adamlardan bir kişi iki kişi gitmiş.
Mavi var ya.
Orospu çocuğu eğim koyup bekliyor orada anasını siktimin evladı ya.
Solda bekliyor değil mi?
Geçirir misin?
He ya. Tilt oldum o piçe ya.
Ay geçirme aga. Çamaşır dön. Sinip mi?
He ya bekleme. Abi bizim adamlar +1 +2 silahlarla oynuyor, kafayı yersin ya.
Mavi sumak koymuş.
Oğlum geçen sinirden klavyeyi büktüm amına koyayım. Basınca tuş ileri geri gidiyor ya.
Bak solda hala eğim koymuş.
Arda altı arada baksana kanka.
Görüyorsun değil mi? Soldan hala eğim koymuş orospu çocuğu.
Altına baksana.
Altı yok, altı yok. Aa bir tane bombaları var herhalde ya.
Orospu çocuğu hala soldan eğim koymuş öyle bekliyor.
Mavi göstermiyor.
Yok solda bekliyor. Solda.
ES.
Göstermiyor işte.
Gri lan gri. Tam bu hep B'ye eğim koyuyor bekliyor. B'nin solundan eğim koyup bekliyor bu yavşak hep.
Oğlum bir önceki elde bu adam vardı, hatırlamıyor musun?
Ha. Bak B'nin solunda görüyor musun? Ha. Burada.
Zula kazandı.
Ama bu sefer onun içinden geçeceğim anasını satayım. Çok pis tilt oldum.
Bomba
Sen gene.
Ben de geçeyim mi?
bölgelerini koru.
Sen A'ya git, A'ya git. Ya da ben gidiyorum A'ya, tamam ya. Git B'ye.
Kapıyı bir bomba at seri.
Bombayla uçuracaktım onu.
Ben de aynısı. Ama alttan bomba yiyorum ya. Bekle.
Kısa geçti. A'ya giriyorlar.
Gri.
Kısa geçti, A'ya giriyorlardı. Gri üstü, gri kutu üstü, gri kutu üstü. Kutu üstüne çıkmış.
Yeşil, yeşilin önü.
Hadi geçti mi?
Yok site'da yok.
Abi gri. Orospu çocuğu nereden vurdu ya?
Gri de hala. Site'da geçiyor. Site'da.
Tam sayda geçince söyle.
Site'da.
Geçti geçti geçti.
Bir kişi kaldı.
Bunun infosu yok.
Kısa kısa kısa.
Bilmiyorum.
Helal.
Zula kazandı.
Ben B'ye gideceğim, sen A'ya git.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de kapı girerler bu sefer.
Kapıya bir bomba at amına koyayım, sokma ilk başta.
Kapı girdi girdi. A kısa açıldı bire.
Kısaya vurdum bir tane.
Alt 2.
Alt smoke'lu. Abi BMR geldi. Orospu çocuğu. Alta bakıyorum dedim Muammer de bakmıyor.
Kapı var mı? Ananı çok hasar yedim ya.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Nerede? Helal lan Arda.
Zula kazandı.
Alta bir kişi baksın amına koyayım ya.
Bomba bölgelerini koru.
Lan alttan baktım sumak içini bir taradım ölüyorlar amına koyayım.
Oğlum ben de baktım smoke taradım amına koyayım, adam yok. Baktım amına yukarı çıktım, adam arkamdan geldi.
Ya onu görmedim kanka, o nasıl geçti ben de bilmiyorum.
Anlamadım.
Hala bak B'de solda bekliyor bak. Orospu çocuğu hala B'de solda bekliyor.
Bir kişi kaldı.
Ah ananın amına uçtun mu?
Zula kazandı.
<laughs>
Devre.
Böyle sniper'la buradan böyle eğim koymuş.
Roller değişiyor.
Böyle ince ince bakıyor bak. Böyle yavşak eğim koymuş burada böyle. Bekliyor amını sikti.
Bombayı kur ve patlat.
Burada biraz nanay olduk gibi sanki.
Ben giriyorum direkt kapıdan.
Alırız. Ben de giriyorum. Sen bomba at, bomba yok. Neyse ben atıyorum.
Oo 4A 4A 4A.
Oo bombayı yedim ya.
Abi kaç tane bomba attılar ya. Alt Amer çıkacak. 2 tane Amer çıkacak.
Oğlum Rossu işaretlemiş mi?
Yarraydık. Hadi
Gladio kazandı.
Smoke burada ES'ye gitti lan. Alırdım bu arada.
Adam çok rahat aldı lan.
Bombayı kur ve patlat.
Sniper çıksana. Ben de sniper aldım. Neyse B düşürek ya. B'den düşürelim.
Ben direkt sayda bomba atacağım ya.
Amir ağzına ben bomba atmayı tam bilmiyorum ama.
Sayda attım 7 ne?
Oy kapı arkası yedim amına koyayım.
Abi geriden düşüre düşüre gireceğiz. Helal. Alta bakardı biz B'ye geçiyoruz.
Emir altı.
Lan oğlum vuramadım, TK gitti. Amir altı. Bunu vur.
Çok az canı, çok az canı.
Tek başınasın.
Side altı var bir tane. Bir tane daha Ömer var.
Da bu kadar güzel oynayıp nasıl el verdik? Bir tanesini yatırdıydım ne güzel oldu. Aha.
10 canı az zaten.
Benim geçtiğimi biliyorlar ama.
Bak birisi şu an BMR'de. Diğerinin gri tarafı A'da.
Bir dalayarak alttaydı da.
Ama BMR çıkmıştır.
Değil mi?
Bilmiyorum, sen yine de bir gir çık yap istiyorsan şurada.
Uzun koyuyor da olabilir orası çocuk.
İyi olabilir. Tam bura boş. Aha orada. Kutu üstü. Tek mermi hadi. Biraz sola geç, sola geç, sola geç.
Bir kişi kaldı.
Alt.
İki kişi. Zula kazandı.
Hele.
Eyvallah.
Bombayı kur ve patlat.
Sarım bir de bomba atmayı bilseler.
3 tane bomba attılar. 2 tane daha bombası vardır. Bir tane daha attı, 4 oldu. Herhalde. Arda ölmemen lazım. Helal.
Bir tane daha var ya. Sarı kutu ya da kutu üstü. Alabilir miyim acaba?
Kutu üstü var. Sol üst kutu var.
Var var.
Aynen hala kutu üstü.
Öyle. Öldü mü?
Helal. Var mı be bir tane daha?
Ve bu sefer
Bir kişi kaldı.
Amer altı.
salsana. Salsana.
Aa yukarı çıktı orospu çocuk.
Sal sal.
Saldım vur.
Zula kazandı.
Normalde salmam da saldım hadi.
Bombayı kur ve patlat.
İyisin diyor. 3 vurmuş. <laughs>
7 bombamın ikisini de.
Lan ananı sikeyim çok güzel attı.
Güzel. Amer var. Amer canı az. Vur Batu helal.
Bir kişi kaldı.
Bu genelde B'de.
Vuruyorum.
Kur kur. Bu genelde B oynuyor. Ya bizim basa gelecek ya kısadan.
Tamir çıkmazsa iyi.
Bizim basa gelebilir.
Bomba kuruldu. Tek başınasın.
Tamir çıktı amına koyayım.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim, kaçamadım ya.
Dedim ben sana ya.
Kaçamadım ya. Bizim masaya bakıyordum. Tam çok kötü yerde kaldım.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ya şu eli vermesek iyiydi ya. 1 vs 3 nasıl verdik ya?
Ben de infosu vardır diye bakmadım tamir amına koyayım.
Bombayı kur ve patlat.
Nasıl öldük ya? Nasıl anasını satayım 1 vs 3 verdik ya? Büyük hatalı oynadık. Çok büyük hatalı oynadık.
Ananı sikerim yeter amına koyayım.
Mavi koşuyor lan sanki. Mavi koşuyor. Hah, bizimki maviye girdi. Kapı sol orospu evladı.
Bizim adam öldü.
Adam öldü zaten. Arda.
Abi Arda AFK atmış. Sıçtık. Arda.
Nereye bomba atıyorsun amına koyayım? Oraya bomba mı gidiyor ya?
Onunla gidiyor mu yarak?
Fayda atsa daha karlıydı.
Site'de adam var zaten.
Gladio kazandı.
Adamlar canı yok.
Bombayı kur ve patlat.
Kapıdan çıkıp bir tane vurup geri girmem lazım.
Kapıdan direkt bomba atıyor, dikkat et ama.
Nerede bu tamir tarafında mı yatıyor hep?
Tamir kapısında yatıyor bir tane.
Tamam. Onu vurmaya deneyeceğim. Vuramadım. Salak da çıktı öldü ama ölmedi.
Gireyim lan.
Umarda AFK mı?
A site var.
Vur lan botu bir tane. Site var mı hala?
Sarı var, sarı.
Site yok mu oğlum? Site.
Sarının canı yok. Geldi kapı.
Polis kutuda.
Ölme. Ölme.
Tam kafadan.
Nereye oynuyoruz? Atayım kısa smoke. Bitinecek ben atayım.
Bekle.
Kısaya attım.
Yakın var.
Gri.
Canı bir.
Öldü.
İki kişi, bir kişi kaldı. Tek
BMR.
Nerede?
başınasın.
BMR. BMR kolon.
Demir üstü.
Kolonda.
Ananı sik.
Ha geçmiş de olabilir. Aynen.
Gelecek ya.
Benim RS1 vardı.
Bu ne oğlum?
RS1 vardı solda.
Gördüm. Bomba mı salladı lan?
Üç kişi,
Oy.
Oy.
keskin nişancı kazandı.
Zıplarsan zıplatırım.
Gireyim mi?
Bombayı kur ve patlat.
Çık vur yani adamı, çık vur, direkt bomba atıyor adam. Tamir kapısının oradan bomba atıyor. Çık vur gir içeri. Sniper mı var? Site geçerse söyle bomba atacağım.
Devam edeceğim ya. Eş çıktı.
Bomba attım. Öldü biri.
Kısa var. Kısa bir tane var.
Ya kapıdaki vurdu, ananı sikeyim ya.
Ronaldo açıldı. Ronaldo açıldı ama.
Sendeyiz diyorum. Bizim adam belki vurursa birine.
Adam shift basmıyor ki bizimki, baksana bak şimdi basıyor shift'e, koştu koştu shift basıyor.
Ne vurabilir adamın arkası dönük büyük ihtimalle bunu. Aha bak. Nereye kayboldu?
Batu BMR'den bir eğim koydu. Vur lan onu, helal lan. Vurdu onu, tamam.
Bekle sen. Aynen.
Vur sen.
Bizim adam info alsın. Bence
Nerede?
Mavi gelebilir ha.
180 IQ aradım.
Mavi gelebilir. Batu.
Bomba
Tamir
Kendi bası gelebilir.
kuruldu.
oğlum yine buraya dönecek yani.
Tamir tamir ha. Aynen oraya gelebilir.
Yok yok yok.
Yo yo.
İkinci mavi.
Sağda sağda Batu, sağın.
Sağdan geliyor. Sağdan geldi sağdan.
Sağın sağın.
Bekle burada bekle sen.
Helal lan Batu.
Helal lan bana.
Helal lan oğluşum benim var ya.
Zula kazandı.
Senin taşaklarına kurban be.
Maçı kazandın.
Bir yağla da.